Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar. Bereketli Ramazanlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin çocuğum.
Amin. Amin.
Allah seni başımızdan eksik etmesin canım çocuğum.
Amin. Amin. Amin.
Çadır çok güzel, eğlenceler güzel, yemekler güzel. Eski Ramazan ruhunu yaşatıyor.
Hadi gel.
Eskileri anımsatıyor ve eski arkadaşlıklar, dostluklar, muhabbet, sohbet daha güzel.
Hadi gel.
Ama yemekler dört dört hep etli, tatlılı, sütlü, çok güzel yemeklerimiz. Sağ olsun, var olsun.
Mükemmel bir heyecan, mükemmel bir Ramazan. Buca'yı eskiye döndürdü. Harika her şey.
Başkanım, bu istasyon ne olacak?
Çalışmalarını takip ediyorum. Helal olsun yani. Onu doğuran anaya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok güzel. On numara. Bak ne diyorum, çok güzel. Allah bin razı olsun. Allah kabul etsin her şeyini.